İlk bölümden de bize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Yanımızda Yağız var arkadaşlar. Ve bugün Survival'ımız arkadaşlar. Yağız arkada konuşuyor, oyunda değil. Ben burada oyundayım. Ben Survival oynayacağım. Oyunu inşallah bitireceğiz hayırlısıyla. Neyse <clears throat> hemen başlayalım. Eksi 12'deyim Yağız, ne düşünüyorsun?
Sikici bir seed.
Aynen. <clears throat> Beyler siz, oynadığım seed eksi 12, siz de gelip oynayabilirsiniz.
Şaka yaptım çok.
Oh yeah.
Benle hatta gidin. Benle Baba Yiğit var mı o Survival'da kapışacak? <laughs> Hem Survival oynayacağız.
Aynen beyler bu yani bu map'te, yani şu an eksi 12 seed'inde Yağız'la kapışacak varsa şu survival'da gelsin yani. Adam var ya şu an, yani yanımda olsaydı şu an demir çıkartmıştık gençler.
<laughs> Hayır, şu an Diamond bulurduk. Çok rahat bir şekilde.
Çünkü adam ezbere biliyor yani yerin altını falan.
6 tane Diamond.
Bu şurası bizim su kaynağımız olsa, hani önümüzde göl vardı ya küçük. Evi onun oraya yapıyor.
Bak o gölden ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Dümdüz git o gölden, o küçük gölden.
He.
Böyle karşında boş, sonra da beyaz orman olacak. Beyaz odun ormanı.
Huş.
Aha işte. Oradan çok gitme, sola dön. Sonra dümdüz git, ağaçların arasına dalacaksın. Şu yeni gelen kara ağaçlar var ya, dörtlü.
Aha.
Onların arasına dal. Sonra sol yukarıya doğru, yani sol yukarı çapraza doğru git.
Gidiyorum. Burada bir şey göl buldum, büyük bir.
Sen o ormanın arasına daldın mı?
Evet. Burada büyük bir göl var.
Dümdüz sol.
Etrafı böyle ağaçlarla çevrili.
Kanka ekran açsana videoyu durdurup.
Oha! Oha!
Ne oldu?
Oha!
Ne oldu lan?
Ya yürü git ne? Şey manyak.
<laughs> Neyse tamam.
Neyse ben buraya yapıyorum bak, burası güzelmiş. Ben
Neyse kafana göre takıl ya, ben şu an çünkü sen yanlış yere gittin.
evet biliyorum. Ben kafama göre takılacağım o yüzden. <clears throat> Ama güzel bir yere geldim yine de. Şöyle alalım. İlk başta kazma.
Bu arada gençler, bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama her hafta çarşamba, perşembe, cuma 19.30 21.00 arası yayın var. Onu da unutmayın.
Aynen beyler, gelmeyi unutmayın. Sizin gelmeniz önemli. Neden? Neden?
Ben TV'ye de video yükledim bugün.
Gördüm. Like attım.
Orada da söyledim.
Yorum da attım. Yakışıklı başrol. <laughs>
<laughs>
Odunlarımızı kazalım. <clears throat> Biraz da yemeğe ihtiyacım var. Aman koyayım, ne çabuk acıkıyorum ben ya. Oyun kolaya mı alayım illa? Tamam hadi kolay.
Oh! Of be! Yapsaydım var ya, mükemmel bir hareket yapacaktım ben.
Heyecanlandım yani böyle ne oldu diye. Abi etrafta yiyecek bir şey yok mu ya? Şu mantarlardan, mantar ağaçlarını kırınca niye mantar çıkmıyor?
Gerizekalı mı? Niye çıksın? <laughs>
Yani çıkması lazım.
Ya yürü git ya.
Aa, domuzlar. Gelin buraya. Aman koduklarım. Öl lan piç. Tamam. Gel sen de öl. Koşamıyorum amına. Tamam. Şimdi <clears throat> yerin altına inelim. Birazcık da taş bulalım. Pişirelim etleri.
Pişireceğim etleri.
Evet. <laughs> Arkadaşlar ilk bölüm evimizi yapacağız.
Turuncu.
İkinci bölüm çiftlik işine gireceğim.
Oh.
Tarım işine.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ha, çok şakacıyım ya valla.
<laughs> Amuklova.
Şakalarıma doyum olmuyor ya.
Amuklova sene.
Tamam, şuraya evimizi kuracağız. O yüzden şuraya koyalım. Crafting'imizi <clears throat> şuradan aşağı doğru bir yol. Kürek yapsaydım keşke. And a Barbie girl in a Barbie girl.
Evet arkadaşlar, buradan Arda'nın Barbie oyuncağı olduğunu ve çok çok güzel takip ettiğini görebiliyorsunuz. Ne kadar 90'ların Barbie müziği olsa da olsun.
And a Barbie girl in a Barbie.
Ben küçükken et bebeği vardı lan Barbie'nin. Şimdi vardır tabii hala da.
Neyi vardı?
<clears throat> Et, et, et. Bildiğin gerçek et. Bebek etten.
What the? What the?
Yani etten dediğim tabii böyle çiğ eti lop diye yerleştirmiyorlar.
<laughs> Ben öyle zannettim şu an.
<laughs>
Çiğ eti löp diye yerleştiriyorlar zannettim.
Şimdi et var kardeş. Bildiğimiz insan şeyi yapmak için. İnsan eti mi bilmiyorum ama et var yani.
İnsan özü siktir lan.
<laughs> Et bebek. Ne var oğlum, insan yiyen var da <laughs> et bebeğin içinde insan eti olduğuna mı şey yapıyor?
İnsanı <clears throat> kim yiyor? Gerçi zombilik hikayeleri var. Ruhi Çenet'in videolarından görmüştüm.
Ben Ruhi Çen.
Mutlak olan kadar değil, mutlak olmaya bak.
Sen yapma.
<laughs> Bence de benim yapmamam daha sağlıklı. Herkes açısından. Şimdi tamam, evimizi <clears throat> yapmaya. Ben şimdi normal evi sevmem. O yüzden şuranın etrafını biraz böyle
Bu arada arkadaşlar Arda o kadar noob ki Arda'yı herkes PvP'de öldürebilir. Mesela ben her PvP atışımızda Arda'yı siken biri olarak
Şimdi kardeş ben zaten PvP artık çok önem vermiyorum biliyorsun.
Evet. Çünkü o benim. <laughs>
Ay ama verettikten falan değil yani şimdi. Benim yaşımı karıştırma. Benim yaşımla sen dalga geçemezsin, tamam mı? Sen benim yaşımla dalga geçemezsin.
Senin yaşında dalga geçemem. Geçemem mi?
Evet.
Senin yaşını sikeyim. Amuklovu. Sen kimsin lan?
Görüyorsunuz veya benim yaşımı.
<laughs>
Ya. Ayıp.
Böyle de geçerim. Amına kodum. Oha, ilk defa yeşil Porsche çıktı lan.
O da GTA 5 oynuyor.
Hileyle yazınca.
O da GTA 5 oynuyor. Bunu söylemek için
Yok lan vallahi harbiden ilk defa yeşil Porsche çıktı.
olabilir yani. Bu çok şey bir şey değil. Çok garip bir şey değil yani.
Bak sırf sen kıskanma diye seslerini kapadım. Adam ol.
Çikolata ya.
Şaka yaptım. Videoya duyulmasın diye sesini kıstım. <laughs>
Çikolata ya. Ya videoyu duyulmaması da bir şey yani sonuçta.
Yoksa sen kıskan amına koyayım.
Suyun içine fidan bıraktım, ne kadar buraya. Amına kodumun Minecraft fiziği ya. Ağacın altını kesiyorum, düşmüyor. Fiziğini sikeyim.
Bugün ayın kaçı lan? Bakalım.
Bugün ayın 29'u.
Dur. Vay amık, ben bugün 28'i zannediyorum.
29 29.
Bu ay 30 çekiyor. Üçünde benim sınavım var. Sınavımı sikeyim ya. Of.
Ne sınav lan?
Vallahi nefret ediyorum. <laughs> Kanka staj sınavı.
Daha.
Staj yaptığın 4,5 ay bir de sınava sokuyorlar seni. Ne öğrendin diye. Ananın amını öğrendin. Amına kodumun çocuk.
Getir götür amına koyayım, ne öğreneceksin yani. Sen ne öğrendin şahsen o garsonluk stajında?
O sınavı yapan hocaların anasının amını sikmeyi öğrendim.
Bence Ruslara bakmayı öğrendim.
<laughs> O zaten doğuştan bildiğim bir şey. Onu geç.
Oo.
<laughs> Yalnız gençler, ben staj yapıyordum.
Şuralarda şöyle.
Bir tane odaya gittim. Ayıptır söylemesi, işte bir şey söyledilerdi. Götürdüm ben de. İki tane Rus çıktı. Tamam mı?
Of.
İkisi de kızdı. Odaya bir girdim. Zaten kapıyı böyle hafif şey yaparak açtı. Sadece kafası gözüküyordu kızın. Sonra ben tepsiyi işte odaya koymam gerektiği için, işte kural öyle. <laughs> Odaya koymam gerektiği için odaya girdim. İkisi kız da ikisi kilot vardı sadece altlarında.
Oh yeah.
Biri sarışın, biri biraz esmer. Ananı sikeyim dedim. Yani var ya öf.
Oğlum. Burada hiç koyun moyun yok mu amına koyayım?
O sıra böyle ter döktüm böyle. <laughs>
Aha tavuk buldum. Da bana koyun lazım abi yatak için.
Bilmem anlatabildim mi?
Kanki sen
Böyle ecel teri değil de böyle seks teri döktüm.
bu seed'de hiç koyun gördün mü?
<laughs> Oha.
Ben niye hiç görmedim?
Benim dediğim yere gitsen orada coin spawner'ı var. Sanki yani yok tabi görmüyorsun da varmış gibi.
Oğlum koyun yok lan burada.
<laughs>
Lan ben nasıl yatak yapacağım?
Örümcek kes.
Örümcek mi keseyim? Örümcekten ip mi, şey mi düşüyor? Yün mü düşüyor?
İp düşüyor ya salak.
İpten yün mü yapılıyor?
<laughs> 4 tanesini kare yapıp koyunca yün yapılıyor bebeğim.
İyiymiş.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi noob. Çok noob.
Ya bir kes ya.
Ne survival, ne survival, ne PvP yok.
Aha koyun buldum. Aha 3 tane koyun buldum. Aha 2 tane buldum. Aha bayram şenlik. Of. Hadi birinizden 2 tane düşsün.
Ben niye saklanıyorum?
Hadi hadi. Hadi.
Şu an hileyle jet çalmaya çalışacağım.
Bundan bir tane düştü. Hadi 2 tane hadi. Hadi senden 2 tane düşsün. Ananı sikeyim ya. Bir tane düştü ya ikisinden de. Yavşaklar. Sikerim seni zombi. Adamı. Ulan bir tane daha yün lazım. Örümcek de yok ortalıkta şansıma.
Az siktir. <laughs> DualShock'tan ses geliyor şu an.
Diyorum bu ne yapıyor ya?
Az siktir, nereye vurdum lan öyle ben? Ağaca vurmuş.
Porno açtın izliyorsun zannettim var ya yani.
He amına koyayım, telsizden mi konuşuyor porno?
Vallahi konuşur yani.
O tank vuruyor. Amına kodumun tankı.
Hiç örümcek yok mu ortalıkta koyun falan fistan ya. Ben o tarafa biraz daha bir tane biraz daha gideyim.
Ananı sikeyim. Aaaa!
Ne oluyor amına koyayım ya?
Oha vurdu. Ama ölümsüz olduğum için ölmedim. <laughs>
Ne oldu?
Tank vuruyor da ölümsüz olduğum için ölmüyor.
Ya heyecanlandırdın amına koydum.
Ben o tanka binerim kardeş. İn lan o tanktan. Artık amacım tank çalmak, evet. Ananı sikeyim, tank ezdi.
Ya vay anasını sikeyim.
Vay babanı sikeyim. Gel buraya amuklovu.
Aa!
La oğlum ezme la beni sürekli.
Ben bu videoyu bugün yüklerim de bir...
Aa tank
Aa spider.
Ha, tank kendini patlattı.
Sana bir şey diyeyim mi? Bendeki cenabetlik kimsede yok. Şu an ikinci spider'ı kestim ve ikisinden de sıfır şey çıktı.
Niye?
İp.
Çalıyorum. Jeti çalıyorum.
Çal.
Vallahi çaldım lan. Dur kalkalım da. Aa çaldım. Bindim kalkıyorum şu an. Tank falan da yok. Kalktım.
Gençler bu arada yayınlarda jet de çalmaya çalışıyoruz.
Kalktım gidiyorum. Aa!
Hilesiz.
Amına kodum çocuklar. Ananızı sikeyim. Otomatik şey vurdu. Ananı sikeyim düşüyorum. İn lan. Düştüm lan. Kalktığım gibi düştüm amına koyayım.
What the fuck ya?
Aman kodumun çocukları. Tank verin lan bana bir tane.
Gençler benim şimdi sadece şu anki hedefim şey.
Bebele.
Yatak yapmak yani. Yatağı yapıp videoyu bitireceğim çünkü.
Oğlum. Şu an içinde bulunduğum aksiyonu bir görsen var ya Arda. 3 tank beni kovalıyor. Ya oğlum gel buraya lan.
Ananı
Amına kodum. Ulan ben ki darbeyi engellemiş adamım lan.
stiklerim gitti ya.
Tank kovalar derler lan bize. Amına kodumun bebeleri. Gelin buraya, ananızı sikeceğim hepinizi.
Tanksavar Memoli.
Gelsene amına kodum.
Gel bakayım.
Da.
Gel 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 gel.
Bir tankı daha patlattım. İkinciyi de patlattım. Amına kodumun bebeleri. Ben ki gerçek hayatta, yani ben tabi tek başıma değil de benim milletim gerçek hayatta şey yapıyor lan, tankları engelliyor. Ha? Hukuk var.
Savaşacağına kafa atıyorlar lan bizim ülkemizde.
Kalk bebeğim. Bebeğim kalk.
Ya ağzına yüzüne sıçacağım var ya, bir koyun bulamadım şu an.
Kalk ulan. Senin ananı sikeyim ben ya.
Amına koyayım, nasıl bir koyunsun ya. Aha orada spider gördüm. Hadi ya çık artık spider.
Öldük amına koyayım. Oğlum gene çalamadım lan. Anasını sikeyim böyle şeyin ya.
Bir tane ip. Ölümsüzken de mi çalamadın?
Yok kardeş, tank geliyor 4-5 tane aynı anda.
Koyun falan yok mu ya?
Tankları patlattım. Yok yani.
Yalnız tam öyle sessizce koyun falan yok mu ya dedim, sen de yok yani dedin. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, koyun yok. Çıldıracağım. Şu an benim çoktan yatak yapmam lazımdı. Yaz kaç dakika oldu lan?
Ne bileyim bilmiyorum.
Niye dakika tutmadı? MQ. Ben niye bu kadar çabuk acıkıyorum ya?
Ya, var ya.
Ananı.
Duyuyor musun bu sesi?
Evet.
DualShock 4'ten geliyor.
Ben ana.
Ben şu an evimi bulma çabasındayım. Ananın nikahı. Bak zombi. Bak.
Değil mi?
Bak sen bana artistik yapma.
Ama sikeyim suya çarpıp öldüm ya.
Za.
Amına koyacağım ya. Sen o kadar şans koyayım.
Yeter artık ya. Bir türlü bulamadım. Ağzına sıçacağım şu an ya. Neyse gençler, ben videoyu burada bitiriyorum. Çok yoksa bulamayacağız yani.
Ama abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoda like atmayı unutmayın.
Benim
FixedTV'de aşağıda, FixedTV'nin linkini de aşağıdan bulabilirsiniz. Ona da abone olabilirsiniz orada. En yakın zamanda kısa filmlere tekrardan devam edeceğiz. Canlı yayınları da kaçırmayın arkadaşlar. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri saat 19.30'dan saat 21.00'a kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Baba.